Evet efendim, değerli takipçilerim, sizler için Oktay Usta kırmızı turp ve siyah turptan güzel bir süsleme hazırlamak istiyorum. Sofranızın güzel görünmesini istiyor musunuz? Unutulmaz bir sunum olmasını ister misiniz? Dostlarınız harika bir şey yapmışsınız. Bunu nereden aldığınızı soracaklar size. Buyurun hemen hazırlanış bölümüne geçelim. Evet efendim, şimdi öncelikle siyah turpu elimize alıyoruz. Keskin bir bıçak yardımı ile ince ince dilimler keseceğiz. Haydi bakalım. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Çünkü kıvrım kıvrım olacaklar. Şekil vermemiz kolay oluyor ince olduğu zaman. Siyah turpları tamamladık. Hemen şimdi neresinden keseceğimizi sizlerle paylaşalım. Bir araya getiriyoruz hepsini. Bir araya, bir araya getirdikten sonra tam yarıdan değil, yarıdan biraz daha ön, ön bölüm kesiyorum. Kestim. Şimdi orası öyle beklerken hemen parizyen kaşığını elime alıyor ve havuçtan e, burada parizyen kaşığından çıkartılmış havuçtan çiçeğin, motifin ön e, bölümünü, çiçek kısmını e, oluşturacak bölümünü kesiyorum. Evet, kestim. Şimdi işlemimize başlıyoruz. Burada işlemi yaparken nelere dikkat ediyoruz? Önce e, bir tane çöp şiş. Ve geliyorum, bakın şöyle o e, bahsettiğim yarıdan bir, biraz önden kesmiştik ya, tutturdum. Devam ediyorum. Yine geliyorum. Yine buradan hemen batırıyorum. Üç tane olacak böyle. Bu şekilde üç tane olmalı. Genişler alt kısımda, daha dar olanlar daha önde olmalı. Evet, şimdi çiçeğimizin motifini ayarlayacağız. Ve e, şurada bakın tam şu orta kısma ne geliyor? Burada değerli dostlar havuç geliyor. Şimdi bir tane böyle gelecek. Yalnız bitti mi? Bitmedi. Bir tane de bu havucun diğer tarafından da destek vermesi gerekiyor. Her iki taraftan da. Bu da geliyor alt kısmından buradan oradaki e, turpa destek veriyor efendim. Bakın görüyorsunuz, destek verdi. Güzel bir görsel çıktı ortaya. Aynı şekilde hem siyahtan hem kırmızıdan hazırlayacağız. Suyun içerisine beklettiğimiz zaman güzel harika görüntüler çıkacak. Şimdi hemen bir tane daha hazırlayalım. Burada ince olursa işimiz kolay oluyor. Kalın olursa biraz daha zor oluyor. Takarken de bakın geldim. Bir, ikinciyi de görelim. Getirdim. Ee, burası kalem tıraş gibi görünüyor. Yani kalem açtığı zaman böyle kıvrım kıvrım olur ya. Aynı o şekildeki bir görüntü ortaya çıkıyor. Yine buradan geldim. Tamam. Evet. Şimdi tam net görüntüyü aldık. Uç kısmını oluşturalım.
Alttan da sıkıştırdım, buradan da sıkıştırdım bakın. Buradan da e, havucu görüyoruz. Hemen bir parça daha keselim. Evet. Havucumuzla birlikte birleştirdik. Bakın şimdi görüntüyü görüyorsunuz. Buradakiler siyah turptan hazırlanmış olanlar. Bunun aynısını kırmızı turptan da hazırlayacağım. Aynı yöntem, aynı formül üzerinden. Sonra da bunların bir birleşme anı var. O anı kaçırmayalım. Şimdi o bölüme geçiyorum. Siyah turpta olduğu gibi kırmızı turptan da böyle halkalar kesiyorum. Yine aynı şekilde yarıdan uç kısmından kesiyor ve işi kolaylaştırmak istiyoruz. Havuça, havuçtan önce parçayı takalım. Evet, havuçtan parçamızı taktık ki burada hepsi gelip durabilecekler. Hemen kıvrımını oluşturdum. Tak, birinci bölüm. Devam ediyorum. İkinci bölüm geldi ve üçüncü bölüm. O da geliyor. O da geldi. Şimdi üç bölümden oluşuyor. Bakın burada bir tanesi patladı. Bunu istemiyoruz. Bunu çıkartmamız lazım. Evet. Şimdi şu anda hazırlamış olduğumuz kırmızı turptan güzel bir görsel ortaya çıktı. Şimdi hepsini birleştirme bölümüne geçiyoruz. Evet efendim, şimdi e, turpları bir araya getirme vakti diyoruz. Turpları bir araya getireceğiz. Boyları biraz uzun oldu. Mutfakta çareler bitmez. Öncelikle bir kesiyorum. Fazla olan bölümlerini bıçak yardımıyla keseceğim değerli dostlar. Şimdi burada bunun e, sunum aşamasında önemli bir püf noktası var. Kürdanların görünmemesi lazım. Kürdanların görünmemesi için burada taze soğandan yardım alıyoruz. Bakın taze soğanla birleştirdim. Yeşillik ve doğal ortamı da muhafaza etmemiz gerekir. Hadi bakalım bismillah. Batırıyoruz. Görüyorsunuz. Taze soğanın yeşillikleriyle birlikte efendim e, portakala, greyfurta, herhangi bir e, sert olan sebzeye ya da meyveye bunları bir araya getiriyoruz. İstediğiniz şekilde bir sunum yapabilirsiniz. İster böyle ya da sizin göz zevkinize göre de e, değişik farklı görüntüler de ortaya çıkabilir. Ve bitirmek üzereyim. Artık son bölümdeyiz. Yapmış olduğumuz çalışmayı e, sizlerle paylaşmanın sevincini yaşıyoruz. Evet. Kırmızı turp ve siyah turptan güzel bir görüntü çıktı. Harika bir sunum oldu. Kolay gelsin. Siz daha güzelini yapabilirsiniz. Sizlere güveniyorum.